Lives, the best of times through color glass. Time rolls on enough to let me move on past, but every little
Evet, merhaba, hepinize selamlar. Nasıl Yapılır Türkiye kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Tesvor X500 Pro akıllı robot süpürgeyi bugün tanıtacağım. Biliyorsunuz bundan bir önceki videomuzda Sentar Mop 1 akıllı robot süpürgeydi. Şimdi kutu olarak gayet bir şık bir kutu yapmışlar. Şöyle gösteriyor. Tesvor X500 Pro arkadaşlar. Smart Robot Vacuum diyor. Yani Wi-Fi'den uzaktan da bunu kontrol edebiliyorsunuz. Cep telefonunuza, aynı zamanda içinde kumandası da var. Şimdi bunun fiyatı 2500 lira, 2400-2500 lira arasında. Aynı zamanda Sentar'ın fiyatı da 1900-2000 lira arasındaydı. Yaklaşık Sentar'la bunun arasında 500 lira gibi bir fiyat farkı var. Şimdi kutu bu arkadaşlar. Şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Şu işte darbe vesaire kargoda görmesin diye koymuşlar. Bu bizim akıllı robot süpürgemiz. Bu şarj arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle de göstereyim. Evet, ağırlık olarak ağır bir robot süpürge. Yani Sentar'la herhalde büyük ihtimal ağırlık olarak aynı. Şöyle şık bir dış görünümü var. Gayet güzel. Şimdi ilk etapta bunları çıkartıyorsunuz. Sünger gibi bir şey koymuşlar. Şimdi arkasına bakıyoruz. Sentar'a çok benziyor. Onda da onun linkini de alta koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bunda sadece hazne şeffaf. Şeffaf olması gerçekten güzel. Aynı şekilde lastikler vesaire, tekerlekler vesaire de hepsi birebir aynı arkadaşlar. Şöyle robot süpürgeyi şöyle göstereyim. Bunu ayırıyorum. Şimdi şöyle iki tane fırça var. İki tane de yedek fırça koymuşlar. İşte şu da hani süpürgenin vesaire yanlarını vesaire temizlemek için bir fırça koymuşlar. Şu filtre, şöyle bir filtresi var. Yani aslında süpürge gerçekten güzel ama ben bu filtre muhabbetini hiç beğenmedim. Yani Sentar'ın filtresi bence daha güzeldi. Onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle mop var arkadaşlar. Şöyle bir mop bezi koymuşlar. Yedek bir bez. Şunu da göstereyim. Bu da mop arkadaşlar. Aynı zamanda paspas yapabiliyor. Şimdi buna normal işte çamaşır suyu vesaire deterjan koymayın. Ben evde Sentar kullanıyorum. Sentar'dan da gayet memnunum. Ama bu da neredeyse birebir aynı. Sadece kasa vesaire olarak şey. Şuradan mesela su koyabiliyorsunuz. Ben buraya yüzey temizleyici kullanıyorum. Paspası o şekilde yapıyor. Bir kere bittikten sonra paspas şöyle cırt cırt şeklinde arkadaşlar. Bunu söküyorsunuz. Elinizle işte lavaboda vesaire yıkayıp tekrar takıp ikinci paspası oda büyüklüğüne göre de yapabilirsiniz. Yani 2-3 oda vesaire. Şimdi şu robot süpürgede şunu da bahsedeyim. Şimdi birçok kişi yazmış işte duvara çarpıyor mu vesaire.
Bütün robot süpürgelerde Xiaomi olsun, Vestel, Bosch, işte Sentar, Tesvor vesaire, bunlar da ilk etapta şöyle oluyor. Bakın şurası zaten şey. Şimdi bunlar da şöyle ön taraf arkadaşlar. Şu taraf herhangi bir kırılma vesaire olmuyor. İlk etapta yani odada çalıştırdığınız zaman veya odalarınızda çalıştırdığınız zaman bu tabii ki kendini çok ufak bir şekilde vuruyor. Alan taraması yapıyor. Alan taraması yaptıktan sonra ikinci çalıştırdığınız zaman o yerleri artık aklında tutuyor ve oraya kesinlikle bir daha hani herhangi bir vurma vesaire olmuyor. Sentar'da birçok yorum vardı böyle. İşte hani duvara çarpıyor mu, işte sandalyeye vuruyor mu vesaire. Onu da bu şekilde anlatayım. Akıllı robot süpürge zaten bu şekilde oluyor. Şöyle bir akıllı kumandası var. Ben bunu normal Wi-Fi'de, yani evdeki akıllı robot süpürgesini kumandadan yapıyorum. Kumanda daha güzel geliyor. İşte ikide bir Wi-Fi'ye gir çık yapmıyorum. Şöyle şu da arkadaşlar kendi kendini, bakın şurada da şöyle göstereyim. Şöyle tuş var. Mesela şu en altta şuradaki şarj işareti. Buradan bastığınız zaman robot süpürge çalışıyorsa bile kendisi buraya, yani bu şarj haznesine gidiyor ve şarj oluyor. 5 saat şarjda 120 dakikayla 140 dakika arasında ortalığı temizleyip süpürebiliyormuş. Bunu da şöyle sağ tarafa alıyorum. Şimdi hem bunu halıda deneyeceğiz. Sentar'ı denemiştik. Sentar'ın kurulumunu yapmıştık. Evet, şöyle fırçalar var arkadaşlar. Şöyle kare işaretli sağ ve sol diyor. Şöyle üzerinde de yazıyor. R sağ zaten, L de sol demek. Bunu R'ye takıyoruz. Bunu da L kısmına, sol kısmına takıyoruz. Zaten basit bir şekilde şey oluyor. Süpürüyor. Bunun görevi ne derseniz de işte ortadaki pislikleri alıyor. Şu hazneye getiriyor. Bu da hazneden içeri çekiyor. Bunu da öyle, yani daha çok alanı temizlemesine yardımcı oluyor. Bunu da öyle göstereyim. Evet, şimdi akıllı robot süpürgemiz böyle. Sentar'da ve Xiaomi'de de yoktu arkadaşlar bu. Şöyle buradan isterseniz buradan da, yani o hazneyi kullanmadan isterseniz burada manuel olarak elden de şarj edebiliyorsunuz. Şu düğme yoktu. Bunda var.
Welcome to use Tesvor Sweeping Robot.
Evet, robot süpürgemiz açıldı. Şöyle göstereyim. VBack diye de hem Android'de hem de iOS telefonlarda VBack uygulamasıyla bunu sağa sola hareket ettirebiliyorsunuz.
Network connection successful.
Otomatik temizleme vesaire yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi bağlandı. Ben bunu daha önce kullandım. İşte burada şarj, kalan şarj yazıyor. 38 şarjı varmış vesaire. Buradan isterseniz şöyle temizliği şöyle başlat dediğiniz zaman bu başlatıyor ve durduruyorum.
Smart.
Şimdi isterseniz şöyle de şurada şarj istasyonu diyor. Demin size söyledim. Yani şarj istasyonu kısmına bastığınız zaman da arkadaşlar otomatik olarak bunu geliyor. Aynı zamanda odayı komple temizlediği zaman komple, yani işi bittikten sonra bu kendisi de zaten şarj olayına, yani bu istasyona gelip kendisi şarj ediyor. Normal hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İsterseniz şöyle diğer deyip manuel olarak da buradan bunu kontrol edebiliyorsunuz. Yönlendir diyorum. Şurada sağa sola Evet, bu şekilde isterseniz manuel olarak da gezdirebilirsiniz. Evet, şimdi hem bunu bir parkede biraz bunun sınırlarını zorlayalım. Hem bir parkede deneyelim hem de daha sonra halıda deneyelim. Dediğim gibi biz bunun, yani bu akıllı robot süpürgenin muadillerinden bir tanesi de olan Sentar'la bunu Tesvor'u kıyaslayıp siz kendiniz de hangisini almak istiyorsanız alabilirsiniz. Gerçekten ağırlık olarak vesaire kaliteli. Aralarında herhangi bir çok büyük bir fark yok. Yani şöyle şık bir tasarımı var. Diğeri de çok güzeldi. Bu da aynı. Diğerinde de Wi-Fi özelliği vardı vesaire. Paspas o da yapabiliyordu. Neredeyse bütün her şey aynı. Fiyat olarak da 400-500 lira arasında bir fiyat farkı var. Diğerinin de pili 2500 mAh'di. 120-140 dakika arasında çalışıyordu. Bu da aynı şekilde 120-140 arası, 140 dakika arasında çalışıyor. Çok herhangi büyük bir fark yok. Sadece dediğim gibi hazne olayını Sentar'dan daha çok beğendim. Yani şu olay çok çok güzel. Çünkü burada bütün pisliği vesaire görebiliyorsunuz. Sentar'da burası kapalıydı. Bunda değil. Bu gayet güzel. Ama bunun da şu filtre yani olayını Sentar'da daha kaliteli. Şu filtre sadece şu kısım daha kaliteli olsaymış daha güzel olacağına eminim. Çok basit kartondan yapılmış gibi. Gerçi yedeğini de koymuşlar ama yani filtre olayından başka herhangi bir olumsuz bir yönü yok. Tabii şimdi bir geçelim. Bir parkede çalıştıralım. Ondan sonra da bir halının üzerinde deneyelim. Bakalım işte halının üzerinde rahat bir şekilde geziyor mu vesaire. Ona göre değerlendirmeyi yapalım.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times, through color glass, time rolls on enough to let me move on past. But every little now and then, it creeps on back to shade my smile.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past. But every little now and then it creeps on back to shade my smile. I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past. But every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Charging starts.